Klasik Sosyoloji Tarihi 6. Bölüm Georg Simmel. Georg Simmel Berlin'de bir iş adamının oğlu olarak doğmuş, felsefe, tarih, psikoloji ve İtalyanca eğitim almış, Berlin ve Strasbourg üniversitelerinde ders vermiş, 1910 yılında Weber'le birlikte Alman Sosyoloji Derneği'ni kuran Simmel'ın düşünceleri George Lucas, Talcott Parsons ve Robert Merton gibi sosyologları etkilemiştir. En önemli eserler arasında Metropol ve Tinsel Hayat, Paranın Felsefesi, Tarih Felsefesinin Soruları ve Toplumsal Farklılaşma üzerine sayılabilir. Simmel'ın sosyolojisinin genel özellikleri. Simmel sosyolojiyi diğer bilimlerden bağımsız bir bilim olarak kurmaya çalışmış. Sosyolojinin temelinin ahlaki kurallar değil, bilim etiği olduğunu ve inceleme nesnesinde birey ya da toplum değil, toplumsal etkileşim olduğunu savunmuştur. Simmel'in sosyolojisi toplumsal olguları değer yargılarından arınmış, bağlamdan bağımsız olarak ve diyalektik bir bakış açısıyla inceler. Simmel, sosyologların teorik görüşlerini onaylayacak deneysel kanıtlar kadar bu görüşlerle çatışacak ampirik kanıtlar da aramaları gerektiğini savunur. Simmel'a göre sosyoloji problem çözmekten çok problem kurmakla ilgilenmelidir. Simmel'ın çalışmaları hem klasik hem de modern dönemdeki sosyoloji teorilerinin gelişimine katkıda bulunmuş. Özellikle toplumsal etkileşim konusundaki görüşleri modern dönem sosyolojisinde sembolik etkileşimcilik olarak bilinen yaklaşımın gelişiminde etkili olmuştur. Simmel sosyolojisinde diyalektik düşünce. Simmel toplumsal birimler arasındaki çatışmaları ve karşılıklı bağlılığı ortaya koymaya çalışan birey ve toplum arasındaki bağlantı ve gerilimleri vurgulayan diyalektik bir yaklaşım benimsemiştir. Simmel'ın diyalektik yöntemi nasıl kullandığını anlamak için bakılması gereken çalışmalar şunlardır. Tahakküm ve üstlük altlık ilişkisi, medya, moda sosyolojisi, öznel ve nesnel kültür, çatışma. Formal yani biçimsel sosyolojisi. Simmel'ın sosyolojisi gündelik hayatı ve etkileşimi inceleyen bireyci bir sosyolojidir. Simmel'e göre sosyolojinin görevi toplumsal etkileşim biçimleri anlamak ve toplumsal düzenin biçimini ve içeriğini formal bir şekilde açıklamaktır. Toplumsal etkileşimi bir bütün olarak toplumsallaşma kavramıyla ifade eden Simmel'a göre toplumlaşma insan faaliyetlerinin bir ürünüdür ve aile, din, ekonomi gibi toplumsal kurumlar bireyleri bir arada tutan biçimler şeklinde gündelik yaşamda mevcuttur. Diğer bir deyişle bu toplumsal kurumlar toplumsallaşmanın biçimleridir. Toplum bireyler arasındaki etkileşim olmadan var olmaz ama bireyler de toplumsallaşma ve toplumlaşma biçimleri yani toplum olmadan varlıklarını sürdüremezler. Simmel toplumlaşma olarak adlandırdığı ilişki ve etkileşim ağını biçim yani form ve içerik şeklinde ikiye ayırır. Simmel sosyolojinin toplumlaşmanın içeriğiyle değil biçimleriyle ilgilenmesi gerektiğini savunmuştur. Bu nedenle sosyoloji formal sosyoloji olarak bilinir sosyolojisi. Formal sosyolojinin amacı toplumsal etkileşim biçimlerini içinde bulundukları toplumsal bağdan soyutlayarak analiz etmek, böylece toplumsal bağlamlara değişse bile davranışlarda belli bir düzenlilik olduğunu göstermektedir. Formal sosyoloji toplumsal olaylar içinde bulundukları bağlamdan soyutlayarak incelemeye, böylece toplumsal ve tarihsel bağlamdan bağımsız biçimsel veya formal düzenlikleri ve benzerlikleri ortaya koymaya çalışan bir sosyolojidir.
Simmel'ın sosyolojinin konusunu diğer sosyal bilimlerden ayırarak toplumlaşmanın biçimleriyle sınırlaması, sosyolojiyi bağımsız bir bilim olarak kurma çabasının sonucudur. Toplumlaşmanın alt süreçleri. Toplumlaşmanın alt süreçleri dışsallaştırma, içselleştirme, kurumlaştırma ve çıkar biçimlendirmesidir. Biçimler kristalize oldukça bireyler kendilerini daha fazla sınırlandırılmış hisseder. Toplumsal yaşamın geometrisi. Simmel toplumsal eylemin yapısal belirleyicileri üzerinde durmuş ve bu belirleyicileri sayılar ve uzaklık gibi geometrik terimlerle açıklamaya, toplumsal yaşamın geometrisini ortaya koymaya çalışmış. Toplumsal geometri, Simmel'ın toplumlaşmanın sadece biçimini bir soyutlama olarak analiz ederken kullandığı yöntemdir. Sayılar, Simmel grup süreçlerini ve bu süreçlerdeki yapısal düzenlikleri grup üyelerinin sayısına göre incelemiş, toplumlaşma veya toplumsal etkileşim formlarının bu duruma katılan insan sayısına göre değiştiğini savunmuştur. Uzaklık, Simmel'ın toplumsal etkileşimi analiz ederken kullandığı bir diğer geometrik kavram da uzaklıktır. Simmel'e göre toplumsal etkileşim biçimleri bireylerin diğer bireylerle veya diğer şeylerle arasındaki uzaklığa göre farklılaşır. Toplumsal etkileşim formları yani biçimleri, Simmel sosyolojisinde anlamın analizini kolaylaştıran toplumsal etkileşim biçimlerini veya formlarını 5 ideal tip üzerinden inceler. Diğer bir deyişle toplumsal etkileşim biçimleri içinden 5'ini analiz eder. Bu biçimler şunlardır: mübadele, çatışma, tehakküm, fahişelik, sosyallik şeklinde. Toplumsal tipler, Simmel çeşitli toplumsal tipleri ideal tipler olarak incelemiştir. Her toplumsal tipi diğer tiplerin tepkileri ve beklentileri üzerinden düşünen Simmel'a göre bir tip tek başına oluşmaz ancak toplumda kendisine bir konum veren ve kendisinden belli beklentileri olan diğerleriyle ilişkisi üzerinden meydana gelir. Simmel'ın incelediği 5 toplumsal tip şunlardır: yabancı, yoksul, cimriyle savurgan, maceracı, soylu şeklinde. Paranın felsefesi. Simmel Paranın Felsefesi adlı eserinde ekonomik alışverişin bir toplumsal etkileşim biçimi olarak görülmesi gerektiğini savunur. Çünkü para ekonomisinden önce alışveriş takasla yapılırken bireyler arasında var olan etkileşim biçimleri para ekonomisinin gelişmesiyle birlikte büyük ölçüde değişmiştir. Bu çalışmada Simmel parayı üç düzeyde ele alır. Para özel bir değer biçimidir. Aynı zamanda hayatın diğer bileşenleriyle ilişkili bir olgudur ve hayatın bütünlüğünü anlamaya yardımcı olacak bir bileşendir. Büyük kentler ve birey. Simmel bilimsel teknolojik çağ olarak gördüğü modernitede bireyin iç güvenliğini kaybettiğini, modern hayatın heyecanından ve karmaşasından kaynaklanan bir gerilim, huzursuzluk ve telaş içinde kaldığını belirtir. Bu huzursuzluğun en belirgin şekilde kent yaşamında görüldüğünü belirten Simmel'a göre büyük kentlerin kargaşası, rekabeti, tarzlarla kişisel ilişkilere ve düşüncelere karşı sadakatsizliği bireyleri bir çaresizliğe itmekte ve nevrozun kıyısına getirmektedir. Simmel büyük kentlerin birey üzerindeki etkisi üzerine incelemeleriyle kent sosyolojisinin gelişimine katkıda bulunmuştur. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.